Habercinin saatiyle karşınızdayız. Konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gürsel Tekin. Yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Tabii bugün e, grup toplantıları vardı ama e, Başbakan Erdoğan da yurt dışında olduğu için, e, Amerika Birleşik Devletleri temaslarına devam ettiği için e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup toplantısı yapılamadı. E, liderlerin konuşmalarına şöyle bir baktığımız zaman ağırlıklı olarak Başbakan Erdoğan'ın Amerika ziyareti ve oradaki temaslarına ilişkin değerlendirmeler olduğunu görüyoruz. Size de soralım. Siz bu ziyareti nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü önemli başlıklar vardı orada görüşülmesi planlanan ve nitekim de görüşüldü. Suriye en önemli başlık. Bir diğer taraftan Irak ve muhtemelen de İmralı süreciyle ilgili son gelişmelerinde yapılan görüşmeler sırasında bu temaslarda değerlendirildiği düşüncesi hakim, bu şekilde yorumlar yapılıyor. Nasıl bakıyorsunuz? Siz bu ziyareti nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Evet, e, öncelikle aslında e, bu sadece bu fotoğrafa değil, e, iki bin yılında e, Sayın e, Bülent Ecevit, e, Sayın Başbakanımız Bülent Ecevit'in e, benzer bir Amerika e, ziyareti vardı. E, belki e, bu kadar e, çok e, şatafatlı olmasa da ama önemli bir ziyaretti.
Hı hı.
O ziyaretin temel amacı işte bu bugün konuşmuş olduğumuz Orta Doğu e, projesiydi. Yani Orta Doğu'nun yeniden ele alınması projesiydi. Tabii Sayın Ecevit'in milli hassasiyeti gereği bunu reddetti ve geri döndü. Ondan sonra da bir sürü Türkiye'de tartışmalarla karşı karşıya kaldık.
Evet.
Şimdi gelmiş olduğumuz nokta bir kere öncelikle dış politika konusunda gerçekten bugünkü iktidar, Sayın Başbakan dahil olmak üzere dış politika konusunda e, projenin e, tam sahipleri değiller. Yani projeyi parça parça uygulayan bir e, iktidar olarak görüyoruz. Örneğin Orta Doğu'daki sürece baktığımızda e, mesela e, Irak olayı, işte Irak'ta biliyorsunuz e, bir buçuk milyon Müslüman öldürüldü. Halen devam ediyor. Cuma günü bir e, Cuma günü e, camiye atılan bombada e, seksen insan hayatını kaybetti. E, çok sayıda içinde çocuk ve kadın e, öldü e, ve e, e, bütün İslam alemi için çok kutsal mekan olan cami yerle bir oldu. Ve bu konuda e, dikkat ederseniz hiçbir A K P'linin en ufak bir cümlesi yok. Yani kınama cümlesi dahi yok.
Yine Orta Doğu Projesi'nin bir başka benzeri gerçekten uzun süredir sıkıntılı Afganistan. Afganistan'da istisnasız her ay yüzlerce insan hayatını kaybediyor. Yüzlerce insan, gencecik çocuklar ölüyor. Şimdi ben çok merak ediyorum. Yani özellikle Türk medyasında, basınında, zaman zaman televizyonlarda, ekranlarda kendisine uzmanım ya da Orta Doğu Pro, Orta Doğu bilen uzmanlar olarak konuşmalarını izleyince içim paramparça oluyor. E, doğrusu bilim adamları daha farklıdır. Bilim adamları objektif davranır. Bilimi olanı yansıtır. Onu bilim adamı, film adamı gibi davranmaz. E, argüman şu, işte Sayın Başbakan'ın özellikle iktidarın elindeki argüman. Efendim işte şeyde e, Suriye'de insan hakları ihlalleri oluyor, e, çocuklar ölüyor. Elbette nerede zulüm varsa, nerede zalim varsa gereğini yapalım. Ama bir başka zulümü zalimi görmeyip bir başka zulüm zalim üzerine dış politika oturtursanız geleceğiniz nokta üçün birini alırsınız ve Amerika'da geri dönersiniz. Şu anda Amerika'da elimizde sadece bir fotoğraf kaldı.
Nedir efendim o fotoğraf?
Fotoğraf aile fotoğrafı, yemek gayet güzel, sunumlar, otel, şatafat. Onun dışında Türkiye'nin dış politikasına katkı yapabilecek bir tek bir şey yok. Sayın Başbakan gitmeden önce özellikle bu konuda Obama'nın kendilerine destek vereceğini ve Suriye konusunda Obama ile bu süreci bitireceğini söylemişti. E, görüyoruz ki tam tersi oldu. Şimdi bütün bunlara baktığımızda e, doğrusu e, bu dönüş e, Türkiye dış politikası konusunda Türkiye'ye herhangi bir şey katmış değildir. Tam tersine e, önümüzdeki günlerde Orta Doğu'da yeni ölümler demektir, yeni kıyımlar demektir, yeni e, facialar demektir. E, doğrusu bu kadar önemli dış politikası olan Türkiye'nin doksan yıllık Cumhuriyet tarihine baktığımızda şimdi herkesin saygı duyduğu, özellikle Orta Doğu'daki ülkelerin çok saygı, saygı duyduğu bir dış politikası olan bir Türkiye'nin bugün taşeron örgütlere ya da terör örgütlere mahkum edilmesi doğrusu bir akıl tutulmasıdır. Bunu da kamuoyuyla paylaşmak istiyorum.
Ama e, yapılan e, ortak basın toplantısında e, gerekse oradaki e, oradan yapılan açıklamalara baktığımız zaman e, Amerikan Başkanı Obama ve Başbakan Erdoğan'da bazı belli başlı konularda e, mutabakat sağlandığı noktasında. Bunun çok inandırıcı olmadığını mı düşünüyorsunuz? Çünkü Türkiye'nin
Kesinlikle. Mesela nedir yani çok somut olan ne? Eğer gerçekten Amerika ile özellikle Suriye politikasında çok somutlaşmış bir şey varsa e, Suriye politikasını terör örgütleriyle götürmesi Türkiye'ye yakışır mı?
E, örneğin bugün e, Suriye'de e, muhaliflerin eline düşen bir kente baktığımızda o kentte e, yabancı basının e, yabancı basını okuduğumuzda otuza yakın farklı e, İslami örgütlerin, yani terör örgütlerinin barındığı bir yer. Kim bununla iş tutuyor? Lojistik destek veriyoruz diyor Sayın Başbakan. Kime destek veriyor? Bunlara destek veriyor. E böylesi e, önemli bir ülkenin terör örgütleriyle dış politika işini tutması doğrusu kabul edilir bir şey değildir. Yani ben bu konuda e, Türkiye'nin e, Amerika'da yeni bir yol haritası ne aldı bilmiyoruz. Tabii birçok şey kapalı yürüdüğü için kamuoyuna paylaşılan kısım yok. Acaba yeni Orta Doğu coğrafyasında e, binlerce Müslümanın ölümünü mü pazarlık yaptık? Onu tam bilmiyorum.
Başbakan Erdoğan'ın e, Amerika'ya gitmeden önce yaptığımız yaptığı açıklamalara baktığımız zaman e, daha farklı olduğunu görüyoruz. Oradan yaptığı açıklamalara baktığı zaman, baktığımız zaman yine e, buradan yaptığı, gitmeden önce yapılan açıklamalar da farklı olduğunu görüyoruz. Siz Suriye politikasında iktidarın e, bu ziyaretin hemen ardından e, bir değişikliğe gideceğini mi düşünüyorsunuz?
E doğrusu tabii burada özellikle evet özellikle Suriye politikasındaki e, desteği e, aldığını zannetmiyorum.
Başbakan Erdoğan'ın söylemlerindeki...
E, çünkü oradaki açıklamaya baktığımızda özellikle Amerikan Dışişleri Bakanı ile Rusya Dışişleri Bakanı'nın e, çok açık ve net e, anlaşmaları var.
Hı hı.
E, bu burada Türkiye bir yalnızlaştırıldı. E, Türkiye gerçekten bu desteği almış olsa, uluslararası kuruluşların desteğini almış olsa herhalde bu terör örgütleriyle iş tutmaz diye düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde bakacağız. Tabii e, kapalı e, zarfta, yani ikili şeylerde neler oluyor bilmiyoruz. İkinci, biraz önce de başta söylediğim gibi özellikle Orta Doğu politikasının önemli kısımlarında ne yazık ki Sayın Başbakan da çok haberdar değildir. Örneğin Libya konusunda biliyorsunuz Sayın Başbakan NATO'nun ne işi var dedi ve sonra Sayın Başbakan'ı uyardılar. yirmi dört saat sonra NATO'ya e, ne yazık ki Dışişleri Bakanımız NATO'dan önce gitti. Yine e, buradaki e, film gibi, yani işte insan hakları, demokrasi, özgürlük vaat edilmişti. Bugün Libya'ya baktığımızda üçe parçalanmış, egemen güçlerin e, hegemonyasında olan enerji kaynaklarıyla sonuçlanan bir demokrasi ve özgürlük. Yani öyle demokrasi ve özgürlük ancak millet kendi kaderini tayin ederek bunu getirebilir. Bir başka ülkenin baskısıyla, bir başka ülkenin oradaki pazarlıklarıyla demokrasiyi de özgürlüğüyle getiremezsiniz. Daha çok kan ve gözyaşı bırakırsınız.
Efendim, e, arkadaşlarımız şimdi uyardılar. E, telefon cihazınız yanınızda mı?
Evet.
E, telefonunuzu bir kapatırsanız çünkü e, yayına da onun e, çok olumsuz yansıdığını söyleyelim.
Çok özür diliyorum. Tabii. Çok çok özür diliyorum. Evet. Evet.
Şöyle devam edelim. E, tabii e, Başbakan Erdoğan'ın belki orada e, yaptığı temaslardan ve ikili görüşmelerden nasıl bir sonuç çıkacağını önümüzdeki günlerde göreceğimizi söylediniz. E, Başbakan Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'nde karşılanma şekli de çok e, gündemde. Yani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Üst düzeyde e, karşılandığına yönelik
Şimdi bir Evet, şimdi şöyle bir durum var. Tabii bizim e, özellikle e, televizyonlar ve medya e, olayı objektif verme şansları yok. E, bir kontrol altında, yani on iki Eylül dönemindeki Evren Paşa döneminden şimdi e, Tayyip Paşa dönemine geldik. E, iktidarın istediği biçimde yansıtılıyor. Ya mesela biz Amerika'daki görüşmelerin, Amerika'daki sorunların Amerikan gazetelerinde ancak oku- okuyabildik. Ne oluyor, ne bitiyor? Bizim gazetelere bakınca, bizim televizyonlara bakınca aman Allah'ım biz Türkiye her şeyi aldı getirdi götürdü gibi görülüyor. Şimdi tabii bu olayın dış politika konusunda e, uluslararası e, tecrübesi olan arkadaşlarımızın e, konuşmaları çok farklı. Yani baktığımızda gerçekten Türkiye'nin e, beklentisine karşılık vermiş, verilebilmiş herhangi bir şey yok. Burada gördüğüm kadarıyla Amerika'nın özellikle bir Mart tezkeresinden sonra e, Irak'ta ödemiş olduğu ağır bedelden sonra Suriye'ye giremedi, Suriye'ye cesaret edemedi. Türkiye'nin de bu konuda bir taahhütü vardı, yani Türk hükümetinin. Bu hükümet şimdi o taahhütünü yerine getiriyor. Paydaş olarak da biliyorsunuz Katar ve Arabistan işte üçlü bir koalisyonla götürmeye çalışıyorlar. E bunun adına da demokrasi ve özgürlük diyorlar. Ya sormazlar mı ya, dinime küfreden bari Müslüman olsa. Yani demokrasi ve özgürlük bu kadar kıymetli bir şeyse Arabistan'a getirelim. Katar'a getirelim. Hayır, Katar'da her şey mümkün olabilir. Katar'da insan haklarının önemi olmayabilir. Katar'da kadının bir önemi olmayabilir ama döneceksiniz. Suriye'de bir demokrasi özgürlük hikayesi okuyacaksınız. Bunu Sayın Başbakan çok açık net şekilde ifade etti. Ee, ben Orta Doğu eş başkanıyım. Yani Orta Doğu'da bundan sonraki süreçte umut ediyorum ki daha fazla e, Türkiye'nin dış politikası zedelenmez. Dış politikamızı yeniden gözde, gözden geçirmemiz gerekiyor. Hemen yanı başımızda. Yani bin yıllık tarihimize baktığımızda çok iyi ilişkilerimiz olan İran'la düşmanız, Irak'la düşmanız, Suriye'yle düşmanız. E yanı başımızda da Rusya'yla de sorunluyuz. Bütün bunlara baktığımızda demek ki dış politika konusunda bizim dış politikamızı yeniden ele almamız gerekiyor diye düşünüyorum.
gerekiyor. Ee, tabii aslında bugün liderlerin konuşmalarına e, baktığımız zaman bir beyzbol e, sopasıyla ilgili bir tartışmalar var.
E öyledir ama yani evet.
Yani beyzbol sopası politikası, Başkan Obama'nın beyzbol sopasıyla e, verdiği bir görüntü, geçmişte verdiği bir görüntü. Bugün e, yine tartışma konusu.
Bu, bu açıdan baktığımız zaman e, nasıl değerlendirmek lazım? Siz öyledir dediniz ama.
E, maalesef tabii şimdi e, Amerika dış politikası e, aslında çok kapalı bir dış politika değildir. E, bana göre biraz da şeffaf yürüyen bir dış politikadır.
Hı hı.
E, burada galiba kafası karışan bu hükümettir. Yani ne yapacağını bilmeyip, e, nerede nasıl davranacağını bilmediği için bu sorunlar yaşanıyor. E, bir aynı zamanda kamuoyuna hatırlatmak istediğim bir şey var. doksan dokuzda biliyorsunuz Körfez krizi vardı. Aslında e, olayın başlangıç tarihi o. Körfez krizinin olduğu dönemde Sayın Başbakan e, Refah Partisi'nin il başkanıydı. Sayın Arınç e, Genel Başkan Yardımcısıydı. E, ve Sayın Gül de e, yine Genel Başkan Yardımcısıydı.
Bir nokta koyalım burada. Şimdi e, yine arkadaşlarımız uyardı. Gerçi Başbakan Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri e, ziyaretini değerlendiriyoruz. Değerlendirmeye devam edeceğiz. Başbakan Erdoğan döndü ve e, şu sıralarda da e, havaalanında bir açıklama yapıyor.
Havaalanında bakalım.
Soruları yanıtlıyor. Kameralarımızı şimdi e, oraya çeviriyoruz. Evet, Başbakan Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri ziyareti sonrasında Atatürk Havalimanı'nda sorulara verdiği yanıtlar bu şekildeydi. Canlı olarak ekranlarınıza getirdik. Tabii biz hemen sıcağı sıcağına Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gürsel Tekin'de bu e, başlıkları da değerlendirelim. Öncelikle üç sandık olayı. E, buyurun.
Hemen şunu söyleyeyim. Aslında Sayın Başbakan'ı izlerken aklıma geldi. Biz son derece medeni insanlarız. Geçmiş yıllarımıza baktığımızda siyasi parti yöneticilerin tamamı bir masa etrafında toplanırdı ve kamuoyuna düşüncelerini ifade ederdi. Şimdi Sayın Başbakan'ın orada kullanmış olduğu cümleyi, keşke Sayın Başbakan sen karşımda olsaydın, sana şunu sorsaydım. Utanmadın mı sen? Bu cumhuriyeti var eden İsmet Paşa, İsmet İnönü gibi adamı Hitler'e benzettin. Hitler katil değil mi? Sayın Başbakan, İsmet İnönü bu ülkede katliam yapmamıştır. Ama siz Sayın Genel Başkanımızın deyimiyle daha somut Hatay Reyhanlı'daki yurttaşlarımızın ölümünün tek sebebi bugünkü iktidardır. Niçin bugünkü iktidardır? Bir, özellikle o coğrafyayı siz mayınlı tarla haline dönüştürdünüz. Güvenliksiz bir hale getirdiniz bilinçli bir şekilde. Onlarca olay oldu. Bütün bu uyarılara rağmen bunun gereğini yapmadınız. Daha önemlisi yirmi üç Nisan'dan sonra Milli İstihbarat Teşkilatı burada özellikle muhaliflerin, yani Sayın Başbakan'ın lojistik destek verdiği, veriyoruz dediği terör örgütlerinin olduğu Rakka şehrinde bu tür olayların gelebileceği uyarısı var. Buna rağmen önlem almıyorsunuz ve dönüyorsunuz Kılıçdaroğlu'na ders veriyorsunuz. İki, kırk yıllık siyasal yaşamımızda hiç çizgimiz değişmedi diyor. El insaf et Sayın Başbakan, Allah'tan kork. Körfez krizinde Sayın Başbakan, Sayın Arınç, Sayın Gül istisnasız kayıtlara girdiğinizde göreceksiniz.
Her cuma ama, her cuma Beyazıt Meydanı'nda toplantılar vardı. Beyazıt Meydanı'ndaki toplantılarda o zaman Körfez krizinde Orta Doğu'da bir tek Müslümanın burnu kanamamıştı. Bunların sloganı şuydu: tekbirlerle kahrolsun Amerika, kahrolsun İsrail'di. Sayın Başbakan, nereden bahsediyorsun ya? Allah'ını severseniz şu anda Orta Doğu'ya bakalım. Senin Kaddafi'de ne alıp veremeyeceğiniz vardı, Kaddafi'nin başını ezdiniz. Hangi gerekçeyle bir söyleyebilirler mi? Bütün bunlara baktığımızda bizim sizin politikalarınızın nerede duracağı belli değil. İki, Suriye konusundaki sorulan soruya Sayın Obama'nın ne düşündüğünü ben de bilmiyorum. E niye gittiniz? Hayırdır? Kına yakmaya mı gittiniz? Yani niçin gittiniz? Bütün bunlara baktığımızda ne yazık ki e, Sayın Başbakan'ın söyledikleriyle e, yaptıkları arasında çok büyük çelişkiler var. İkincisi, bu millet iradesi, beni böyle gerçekten millet iradesi cümlesi duyunca saçlarım diken diken oluyor. Hangi millet ya? Siz millet iradesine saygılıysanız gelin milletin kendisini seçebileceği sistemi oluşturalım. Hiç başbakanın ağzına siyasi partiler yasasını değiştirelim, yüzde on barajı indirelim cümlesi var mı? Yok, unutmuşlar. Öbür tarafta da demokrasiden bahsediyorlar. Şimdi millet iradesini temsil ediyor diyorlar. Biz millet adına soru soruyoruz. Bir, biraz önce altyazınızda da gördük. Gedeoğlu Pirinç'te ilk soru önergesi veren siyasetçiyim. Diyorum ki bir Gedeoğlu pirinç tartışması var. Ortada firmalar yok. Kim bu firmalar kardeşim? Bir türlü doğru dürüst firmalar söylenmiyor. Niçin söylenmiyor? Çünkü Sayın Başbakan'ın koruması altında olduğu için söylenmiyor. Nihayet şimdi son noktada efendim rapor yanlış dediler. Dünyanın en önemli üniversitesi İstanbul Teknik Üniversitesi ben çekiliyorum demek zorunda kaldı. Neden? Çünkü Sayın Başbakan'ın koruması altında olan bir firma var. Daha bir ay önce kaçak et yakalayanların hepsi şu anda cezaevinde. Kaçak mazot yakalandı cezaevinde. Gedeoğlu pirinçlerin yetkilileri, firma sahipleri nerede? Adları bile söylenmiyor. Bakın çok somut. Çok kısa, kısa bir şey soruyoruz. Millet adına soruyoruz. Diyoruz ki ey başbakan, sizin özellikle kamu adına, millet adına kiralamış olduğunuz Ankara'da, Ankara dışındaki kamu binaları kaç tane, bunun kiraları nedir diye. Bana verilen cevaba bak. Özel hayatın gizliliği ilkesine uyarınca. Şimdi ya Allah'tan korkun. Bu Silivri hikayesinden dolayı milletin bırakın özel yaşamını, yatak odasına kadar girdiniz.
Sonra dönüyorsunuz. <coughs> Ben soruyorum bu beton yığınları kimin? Bu kiralamış olduğunuz beton yığınlarına ne kadar kira veriyorsunuz? Bunu bana söyleyin deyince bana gizlilik diyorlar. Şimdi böylesi bir iktidarla karşı karşıyayız. Biz de diyoruz ki Sayın Başbakan diyor ki muhalefet kaçıyor. Muhalefet seçimde kaçmaz. Hodri meydan diyorum Sayın Başbakan. otuz Mart'ta genel seçim ve yerel seçimi beraber yapalım. Bu aynı zamanda bir referandum niteliği taşıyacak.
Hı hı.
İki, satır arasında şu cümleleri kullandı. Genel merkezler, siyasi partilerin genel merkezleri baskı yapmazsa, çünkü beş altı milletvekiline ihtiyacı var, onu transfer edecek. Ben burada bütün kamuoyunun önünde çağrı yapıyorum. Milletvekillik onurlu bir iştir. Namuslu bir iştir. Kim kendisini satarsa tarih de affetmeyecektir. Türkiye de onları affetmeyecektir. Sayın Başbakan, sakın ha beş kişi, altı kişi, on kişi satın almaya kalkışırsan Türk demokrasisine verebileceğin en büyük zararı telafi etmek mümkün değildir. Ve bu kirlilikler, bu çirkinlikler geçmiş yıllarda da olmuştur. Sayın Başbakan'ın satır arasındaki cümlelerinde onu gördüm. Elbette Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu mümkün değildir. Umut ediyorum ki B D P ve M H P'de de o namuslu duruşu sergiler.
Tabii iki bin on dörtte anayasayla ilgili referandumla, e, referandumunda iki bin on dört yılında yapılabilme ihtimalinden bahsetmiş olması Başbakan Erdoğan aslında e, bir e, baskı olarak değerlendiriliyor Anayasa Uzlaşma Komisyonu'na. E, bugün gerek Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, gerekse Cumhuriyet Halk Partisi lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bunun altını çizdiler. E, siz de böyle mi görüyorsunuz? Yani
Tabii bizim e, e, şu anda parlamentoda dört siyasi partinin seçim öncesi bir taahhüdü var. Evet, biz bu seçimden sonra Türkiye'ye yakışır, demokratik, özgürlükçü bir anayasa yapacağız dedi. Ve dört siyasi parti şu anda masada oturuyor. Sayın Başbakan'ın talebi bir demokratik, özgürlükçü bir anayasa değil. Kendimi nasıl başkan yapabilirim? Sayın ya da kardeşim Gül'ü nasıl yiyebilirim? Biliyorsunuz Sayın Gül'le ilgili önce bir kanun teklifiyle bir yasal yasa değişikliğiyle, anayasa değişikliği değil, bir kanun değişikliğiyle Sayın Cumhurbaşkanı önünü kestiler. Sonra Cumhuriyet Halk Partisi anayasaya götürünce Anayasa Mahkemesi'nde, Anayasa Mahkemesi çünkü açık bir yasal anayasal ihlal var. Geri dönünce şimdi yeni bir formül arıyorlar. Uzun süredir aslında bu e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın kararı döndükten sonra Sayın Başbakan'a koltuk arayışı mücadelesi. Yoksa millet iradesi, referandum, millet iradesine saygınız olsa bin beş yüz tane belediyeyi bir gece yarısı anahtarlarını, anahtarlarını kapattınız. O zaman referandum yapacaksak orada yapalım. Millet ne düşünüyor? Hayır. Milletin kararı Tayyip Bey'in kararına bağlanacak. Böyle şey bir mümkün değildir. O açıda referandumun olması, referandum koşulları söz konusu bile değildir. Burada yapılabilecek bir tek şey var. Önümüzdeki Mart seçiminde milletvekili ve genel seçimleri bir arada yapalım.
Peki, seçimleri bir arada yapalım dediniz. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldınız.
Evet, ben teşekkür ederim ama yine çağrımı burada yapmak istiyorum.
Buyurun.
Özellikle siyasi partilerin Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, bu politikalarda ne düşündüğünü, Sayın Başbakan ne düşündüğünü, eğer Türkiye'de barış cümlelerini kullanıyorlar ya Sayın Başbakan, barış cümlesini kullananlar öncelikle siyasette barışı sağlamaları gerekiyor. Gelsinler e, böyle ekranların karşısında dört siyasi parti kendi düşüncelerini çok medeni bir şekilde e, ifade etsinler. Başbakan niye kaçıyor bunda, onu anlamaktan zorluk çekiyorum. İkincisi, çekilmelerle ilgili satır arasında yine bir şey söylendi Sayın Başbakan. Orada hukuka saygımız var ama ısrarla hukuksuzluğu savunuyor. Üç, son sorumu da söyleyeyim. Bu çekilmelerden sonra acaba örgüte katılımlar ne kadar oldu, kaç kişi oldu, onu da devletin yetkililerine soruyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Tekrar e, sorularımızı da yanıtladınız efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun yayınımıza katıldığınız için. E, tekrar çok teşekkür ederiz. Tabii aslında Başbakan Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri ziyaretini değerlendiriyorduk ama programımızın arasında Başbakan Erdoğan da e, Atatürk Havalimanı'nda bir değerlendirme yaptı ve soruları yanıtladı. Dolayısıyla sıcağı sıcağına da biz e, bu açıklamaları da değerlendirmiş olduk. Konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin'di. Yarın yine aynı saate karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.